Türkiye'nin dört bir köşesinden alevler yükseliyor, hem de ormanlarımızda. Konu ciddi. Emanetimiz onlar. E, açıklama geldi Yumaklı'dan sevgili izleyenler. Bakan Yumaklı neler söyledi? Bir haber haline getirdi sağ olsun editörlerimiz. Gelin bir takip edelim açıklamaları. İzmir alevlere teslim olmuştu. sekizi ormanda, sekizi kırsal alanda, toplam on altı noktada çıkmıştı yangın. on üçünü kontrol altına alan ekipler Çeşme, Selçuk ve Menderes ilçelerinde yangınlarla sabaha kadar mücadele etti. Tarım ve Orman Bakanı son üç yangının da kontrol altına alındığını duyurdu. Yangına sebep olanlar ağır yaptırımlarla karşılaşacak ifadesini kullandı.
Çıkın oradan! Çıkın! Çağdaş!
An itibariyle her üç yangınımızın da kontrol altına alındığını söylemek istiyorum.
Alevlerle mücadele gece boyu devam etti. Güzel haber sabah saatlerinde geldi. İzmir'deki üç yangında kontrol altına alındı.
Selçuk'ta, Menderes'te ve Susurluk'ta devam eden yangınla mücadelemiz olduğunu söylemiştik ve an itibariyle her üç yangınımızın da kontrol altına alındığını söylemek istiyorum.
İzmir'de sekizi ormanda, sekizi kırsal alanda toplam on altı noktada yangın çıktı. Yangınlardan on üçü kontrol altına alındı ancak üç ilçedeki alevlere müdahale sabaha kadar devam etti. Ekipler sonunda kontrol altına almayı başardı. Yangının izleri hava aydınlanınca ortaya çıktı.
Menderes'te yaklaşık yüz elli hektarlık bir alan etkilendi. Selçuk'ta da üç yüz elli hektarlık bir alan etkilendi.
Yangınların çıkış nedenleri de belli oldu. Menderes'teki yangına bir hobi bahçesi, Çeşme'deki yangına ise sigara izmariti neden oldu.
Menderes yangını ile alakalı bir hobi bahçesinden çıktığını söylemiştik ve ilgili kişiler gözaltında. Bizim risk grubunda dediğimiz altı adet yangın vardı. Bunlardan birisi de Çeşme'deydi. Yine Çeşme yangını ile alakalı da bir sigara izmaritinden çıktı maalesef. Bu kişi de gözaltına alınmış durumda.
Alevlerin kontrol altına alındığı bölgelerde soğutma çalışmaları sürüyor. Tek teselli can kaybının olmaması. Bakan Yumaklı ise uyarılarını yineledi. Özellikle önümüzdeki haftaya dikkat çekti.
Orman yangınına ya da zarar verecek bir yangına sebep olacakların çok ağır müeyyidelerle karşılaşacağını buradan belirtmek istiyorum. Yani Ege bölgesinde çok yoğun ve şiddetli bir rüzgar uyarısını da dikkate alarak, hava sıcaklıklarının yükseldiğini de dikkate alarak vatandaşlarımızın mutlaka bu konuya özen göstermelerini istirham ediyoruz.